Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Risale-i Nur ışığında Aile mutluluğu, geçimsizliğin sebep ve çareleri programımıza hoş geldiniz. Bugünkü programımızda yine aile geçimsizliklerinin sebeplerinden birisi olan sabırsızlık üzerinde duracağız. Sabreden derviş muradına ermiş. Demek ki sabır bir insanın hayatında, bir ailenin hayatında çok önemli rolü olan biz bir duygumuz, bir hissimiz. Cenab-ı Hak hepimizi sabırlı kullarından etsin inşallah. Sabırlı ailelerden etsin inşallah. Sabır, acıya ve zorluğa katlanmaktır. Bir musibet ve belaya uğrayan kişinin telaş ve feryat etmeyerek tahammül göstermesidir. Sabır büyük bir kuvvettir. Sabır kuvveti geçmişe ve geleceğe yersiz olarak dağıtılmazsa her musibete karşı dayanabilir. Sabır ile ilgili pek çok ayet ve hadis vardır. Sabır sahipleri müjdelenmiş ve övülmüşlerdir. Cenab-ı Hak sabırla ilgili bazı ayetlerde şöyle buyurur. Sabırla ve namazla yardım isteyin. Şüphesiz bu Allah'a saygılı olanlardan başkasına ağır gelir. Ey iman edenler! Sabır ve namazla yardım isteyin. Şüphe yok ki Allah sabredenlerle beraberdir. Bakın, sabır ve namazla diye her iki ayette de bu zikredildi. Çaresiz biz sizi biraz korku, biraz açlık, biraz da mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltme ile imtihan edeceğiz. Sabır gösterenleri müjdele. Bu ayetlerin hikmetlerinin bilinmesine ihtiyaç vardır. Bununla ilgili olarak Bediüzzaman Risale-i Nur'larda şüphe yok ki Allah sabredenlerle beraberdir. Yukarıdaki ayetin hikmeti açıklaması kendisine soruluyor. Ve o da bu ayetin hikmetini Mektubat isimli eserinde şu şekilde izah ediyor, açıklıyor. Cenab-ı Hak Hakim ismi muktezası olarak Cenab-ı Hakk'ın isimlerinden birisi Hakim'dir. O yaptığı bütün işleri hikmetlidir. Hikmetsiz iş yapmaz, abes iş yapmaz. Biz buna böyle inanırız. Böyle inanmamız lazım. O ne yapıyorsa mutlaka hikmeti vardır diye bilmemiz lazım. Öyle karşılamamız lazım. Hakim ismi muktezası olarak vücudu eşyada bir merdivenin basamakları gibi bir tertip vaz etmiş. Yani her şey merdiven basamakları gibi tedrici bir şekilde oluyor. Sabırsız adam teenniyle hareket etmediği için basamakları ya atlar düşer veya noksan bırakır, maksut damına çıkamaz. Onun için hırs mahrumiyete sebeptir. Sabır ise müşkülatın anahtarıdır ki, yani bütün zorlukların anahtarıdır ki, hırslı olan kimsenin ümidi boşa çıkar ve hüsrana uğrar. Sabır ferahlık ve genişliğin anahtarıdır. Durup-i emsal hükmüne geçmiştir. Yani bunlar birer dar mesel olmuştur. Demek Cenab-ı Hakk'ın inayet ve tevfiki, yani onun yardımı sabırlı adamlarla beraberdir. Çünkü sabır üçtür. Biri, masiyetten kendini çekip sabretmektir. Şu sabır takvadır. Demek ki sabredeceğimiz önemli şeylerden birisi günahlara karşı sabretmek. Kendimizi günahlardan korumak için sabretmek. Bu sabır takva. Yani günahlardan kendisini koruyan kişilerin işi. Şüphe yok ki Allah sabredenlerle beraberdir. Sırrına mazhar eder insanı. İkincisi, musibetlere karşı sabırdır ki tevekkül ve teslimdir.
Muhakkak ki Allah tevekkül edenleri sever. Muhakkak ki Allah sabredenleri sever. Şerefine mazhar ediyor. Ve sabırsızlık ise Allah'tan şikayeti tazammun eder. Demek ki bir insanın başına gelen herhangi bir musibete, sıkıntıya karşı sabırsızlık göstermesi bu Allah'tan şikayet etme manasına geliyor ki çok tehlikeli bir şey. Demek çok dikkat etmemiz gereken bir husus burası. Ve efalini tenkit. Yani Cenab-ı Hakk'ın sanki o iş kimin işi? Allah'ın işi. Çünkü her şeyi yaratan, her şeyi yapan Allah. Biz onun fiilini ne yapmış oluyoruz o zaman? Tenkit etmiş oluyoruz. Ve rahmetini ittiham. O nihayetsiz merhamet sahibidir. Merhametsizlik yapmaz. Mutlaka merhametsizlik gibi görünen bir şeyin altında da bir hikmet vardır ama biz onu anlayamayabiliriz. Onun için demek sabırsızlık onun rahmetini de adeta beğenmemek oluyor. Sanki ona rahmetine karşı gelmek gibi oluyor. Ve hikmetini beğenmemek çıkar. Çünkü o yaptığı her işi hikmetli yapar. Abes bir iş yapmaz. Öyleyse onun yaptığı işi sabırsızlık göstermekle biz ne yapmış oluyoruz? Adeta onun o hikmetini, işini beğenmemiş oluyoruz haşa. Evet, musibetin darbesine karşı şekva suretiyle, şikayet suretiyle elbette aciz ve zayıf insan ağlar. Fakat şekva ona olmalı. Yani şikayeti Allah'a yapmalıyız. Ondan olmamalı. Yani Allah'tan şikayet edilmemeli. Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın ben derdimi de üzüntümü de ancak Allah'a şikayet ederim demesi gibi olmalı. Yani musibeti Allah'a şekva etmeli, şikayet etmeli. Yoksa Allah'ı insanlara şekva eder gibi, yani Allah'ı insanlara şikayet eder gibi eyvah, of deyip ben ne ettim ki bu başıma geldi diyerek aciz insanların rikkatini tahrik etmek zarardır, manasızdır. Üçüncü sabır, İbadet üzerine sabırdır ki şu sabır onu makamı mahbubiyete kadar çıkarıyor. En büyük makam olan ubudiyet-i kamile canibine sevk eder. Demek ki ibadetlere devamlılık da ancak sabırla olur. Sabırsız insan, hani var ya, bu yine Risale-i Nur'larda, namaz kılmak güzeldir ama her gün her gün kılmak çoktur, bitmediğinden usanç veriyor diyor. Şimdi bu nereden ileri geliyor? İşte en önemli sebeplerinden birisi de ibadet üzerine sabır gösterememekten. Demek bir işten iyi bir sonuç alınabilmesi için tedbirli ve akıllıca davranmak şarttır. Bunun için de acele edilmeyip bir plan dahilinde sonuç almaya çalışmak gerekir. Bu da sabrı gerektirir. Bu şekilde sabreden kimselere Allah yardım edeceğini vaat etmektedir. Sabır bütün zorlukları aşmaya sebep olur. Eğer bir işin neticesini almak için sabırla beklenilmez, hırs gösterilirse yukarıda geçen ayetlerin hükümlerine uygun hareket edilmediği için istenilen neticede alınamaz. Ailede eşlerin birbirlerinden beklentileri olur. Bu beklentiler belli şartların sağlanmasına bağlıdır. Bu şartların sağlanması için sabırla basamakların sırayla takip edilmesi gerekir. Yukarıdaki ifadelerde sabır üç kısma ayrılmaktadır. Günahlara karşı sabretmek, ibadetlere karşı sabretmek, musibetlere karşı sabretmek. İşte aile geçimsizliklerinin önemli sebeplerinden biri de bu konulardaki sabırsızlıktır. Allah hepimizi, ailelerimizi, eşlerimizi, çocuklarımızı sabreden kullarından eylesin ve mutlu ailelerden eylesin. Gelecek programımızda buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz.